Güzellik endüstrisi son yıllarda hızla gelişen teknolojilerle birlikte yeni bir döneme girdi. Bu dönüşümün önemli bir parçası olan ip askı yöntemi ciltteki sıkılaşma ve gençleşme arayışında olanlar için etkili bir tercih olarak öne çıkıyor.
Eğer ki herhangi bir hastanın yüzünde yer çekimine bağlı ya da gevşemeye bağlı bir sarkma varsa ip askılarla ameliyatsız bir şekilde bu sarkan dokunun tekrardan eski olduğu yere yerleştirilmesi mümkündür. 2-3 yıl, bazen de 5 ila 10 yıl arası sürecek sonuçlar elde edilebilir. Lokal anestezi altında iğne deliklerinden sadece girerek cilt altına yerleştirilen ipler sayesinde cildin tutucu bağlarının eskiden olduğu yere doğru tekrardan gerilmesi sağlanıyor. Burada birincisi kullanılan ip materyalinin ömrü önemlidir. Bazı materyal 3 ay 6 ay gibi bir ömre sahipken bazı materyaller 2-2,5 yıl kadar ömre sahip. Bazıları ise tamamen kalıcı olabiliyor. Bir diğer tarafı ip uygulamalarındaki teknik ve cilde sabitlendiği yerlerle alakalı. Çünkü bu ipleri bir yeri askılamakta kullandıktan sonra başka bir dokuya sabitlemelisiniz ki o elde ettiğiniz gerilimi sağlam tutabilirsiniz. Burada da kemikler değil de sağlam olmasına rağmen bağ doku, yani yumuşak doku olan bir yerler kullanıldığı için ilk bir ay içerisinde %20-25 kadar sabitlenmiş olan ipin yer çekimine bağlı aşağı doğru kayması beklenen bir şeydir. Dolayısıyla eğer hastanın beklentisi bu yönde doğru anlatılmamış, doğru yönlendirilmemişse bu kayma ip koptu, düştü ve benzeri yanılgılara neden olabiliyor.
İp askı yöntemi cildin doğal kolajen üretimini arttırabilir.
Özellikle eriyebilir ipler cildimiz tarafından eritildiği sürece burada bulunan fibroblast adını verdiğimiz onarıcı hücreler ipleri erittiği yerde bağ doku oluştururlar. Zaten ipin ürettiği askılama görevinin, askılama süresinin de bir kısmı bu fonksiyon sayesinde oluyor. Adeta iplerin bulunduğu yerlerin etrafında kalın kolajen bantlar üretiyor fibroblastlar ve örneğin 2 yıl ömürlü bir ipin ardından artı bir senede bu üretilen kolajen sayesinde istenen lifting etkisi sürdürülebiliyor. Bunlarla beraber de cildin doğru pozisyonda yerleştirildiğinde zaman zaman bu iplerin ürettirdiği kolajen sayesinde gözenekler gibi, işte yara izleri gibi, akne skarları gibi bir takım oluşumların da yavaş yavaş iyileşmesi, daha az görünür hale gelmesi sağlanabiliyor.